Günaydın. 18 Mart 2022 Cuma MoonStar TV'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın son Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Ve bugün elbette 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve tarihe Çanakkale geçilmez yazdıran şehitlerimizi rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Sevgili seyirciler, bugünkü programda sizi çok fazla böyle siyasete gömmeyeceğiz. Sizi siyasetle çok fazla yormayacağız. Daha ziyade ülkede manyak manyak işler oluyor dedirten haberleri toparladık ve bugün hazırladık. Onları anlatacağız size. İsterseniz önce bu manyak manyak işler oluyor dedirten haberlerden biriyle başlayalım. Evet, bir canlı yayın bu sevgili seyirciler. Tanıdık gelmiştir logosu. A Haber. A Haber canlı yayın yapıyor. Büyük bir olay varmış gibi olay yerine bir muhabir görevlendirilmiş ve son durum diye de böyle kırmızı kırmızı alt banttan sanki böyle son dakikalar geçiyor. Neymiş o? Hemen birlikte bakalım. Ayçiçek yağı yüklü gemi Mersin'deymiş. Öyle tarihi olay, öyle büyük bir olay ki A Haber olay yerinde ve canlı yayın yapıyor. Aslında bu aynı zamanda ülkede gerçekten de bir ayçiçek yağı krizinin olduğunun da ispatı. Tabii ülkede ayçiçek yağı krizi var diyerek haber yapmıyor A Haber. Veya ülkede ekmek kuyruklarında insanlar bekliyor. Halk ekmek kuyruklarında, ucuz ekmek kuyruklarında insanlar bekliyor. Sonra akaryakıt alabilmek için benzincilerde insanlar bekliyor araçlarıyla diye bunları haber yapmayan A Haber niyeyse soluğu Rusya'dan gelen, Rusya'dan alınan o ayçiçek yağlarının önünde almış soluğu ve buradan o geminin önünden de canlı yayın yaparak halka duyuruyor. Peki halka şunu da diyorlar mı acaba? Demiyorlar. Ben önce onun cevabını vereyim. Yani bir vatandaş bunu seyrederken şunu düşünmeli. Ülkede böyle bir problem olduğunu biz sizin haber bültenlerinizde seyretmemiştik. Hayırdır inşallah diye de sorması gerekiyor vatandaşın. Şimdi bu tabii tuhaf.
Tuhaflıklarsa ülkede devam ediyor. Dünkü Güne Bakış programımızı seyredenler hatırlayacaklardır. Bir AKP'li ne demişti? AKP'den önce buzdolabı yoktu demişti memlekette. Biz geldik, buzdolabıyla tanıştı Türk halkı diye konuşmuştu. Yani yalan demeye de dilim varmıyor ama yanlış söyledi diyelim. Yanlış söyledi. Buzdolabı vardı 15-16 yıl önce. Şimdi buzdolabı açıklaması konuşulurken diğer bir açıklama yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Erdoğan da buzdolabı demedi ama bizden önce ambulans yoktu dedi. Biz geldiğimizde ambulans var mıydı? Doğru dürüst ambulans yoktu diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. AKP'li başkan ülkede buzdolabı yoktu derse 15-16 yıl önce, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bizden önce ambulans yoktu der. Ambulans vardı. Erdoğan'dan önce de vardı. Hatta AKP iktidarını bırakın, Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken de ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde ambulans vardı. Ama ülkenin Cumhurbaşkanı bunu söyleyebiliyor. Bunu söylemekten de çekinmiyor. O yüzden diyoruz manyak manyak işler. Çünkü bunlar normal işler değil. Normal bir ülkede seçmenin bunu sorması gerekir. Çıkıp o AKP'liye ne diyorsun kardeşim, buzdolabı vardı, biz sana oy veriyoruz ama biz de herhalde aptal yerine koyma, böyle komik komik açıklamalar yapmayın demesi gerekiyor. Ülkede diyoruz ya, ekonomik krizin ağır şartları her türlü hissediliyor. Kimse bu şartlardan bahsetmiyor, halkın nasıl geçindiğinden bahsetmiyor, her gün gelen zamlardan bahsetmiyor. Ama çıkıyor Cumhurbaşkanı, halinize şükredin, bakın ne güzel yaşıyorsunuz, İyi ki biz geldik, ya biz gelmeseydik bizden önce buzdolabı yoktu, bizden önce ambulans yoktu, şu yoktu, bu yoktu, elektrik yoktu, su yoktuya getiriyorlar. Sanki Türkiye'de hayat AKP iktidarı ile birlikte 2002 yılıyla başlamış, ondan öncesi zifiri karanlık bir taş devriymiş. Bunu yansıtıyorlar halka. Eğer bunun gerçekten alıcısı varsa, yiyen varsa afiyet olsun demekten başka da dilimizden bir şey gelmiyor. Anketlere isterseniz bakalım. Son bir anket açıklandı. İşte sonuçlar. Aksoy araştırmanın son seçim anketine göre AKP ile CHP arasındaki fark kapandı. Millet İttifakı ise Cumhur İttifakı'na fark atıyor.
Tele1'de ilk kez açıklanan anketi Aksoy Araştırma'nın başkanı Ertan Aksoy yorumladı. Katılımcılara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusunun yöneltildiği ankette kararsızlar dağıtıldıktan sonraki sonuçlar şöyle hesaplandı. AKP %29,8, CHP 28,4, İyi Parti %13,6, HDP %9,9 ve MHP %8,6. Evet, bu son ankette MHP'nin %10 barajının altında kaldığı görülüyor. Seçim kanunu teklifi meclise getirildi AKP ve MHP tarafından ve barajın %10'dan 7'ye çekilmesini istiyor Cumhur İttifakı. Bunun neden olduğu da aslında anlaşılıyor. Çünkü MHP bu haliyle baraj altında kalıyor. Şimdi devam edelim. Bu sokaktan yansıyan bir tepki var AKP iktidarına. Yani mikrofon uzattığınızda evet çekinenler olsa da bir şekilde cesaretle sesini yükseltenler ekonomik krizden dert yanıyorlar. Bu durumu bir AKP'li de itiraf etti. AKP Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz'un itirafı şöyle: nereye gitsem eleştiriyle karşılaşıyorum, sokakta biz yokuz diyor Ali İhsan Yavuz. Nerede yaptı bu açıklamayı? Tabii daha uzun bir açıklamaydı. TGRT'ye konuk oldu. Orada Cem Küçük'ün programında bu açıklamayı yaptı. Merak edenlere de aktaralım kaynağını. Yılbaşında tanışmıştı vatandaşlar bu kur korumalı mevduatla. 3 ay tamamlanıyor sevgili seyirciler ve bakın bu işin aslını CHP anlattı.
Pazartesi günü kur korumalı mevduatın 3. ayı doluyor. 21 Aralık'ta kur korumalı TL mevduatına 1 milyon lira yatıranlar dolar kuru 11.60 iken yatırdı. Bugün 14.70 böyle kalacağını varsayarak arkadaşlarım bir hesap yaptılar. 1 milyonu yatırdınız bankaya ve 3 ay sonra doluyor 21 Mart'ta. Banka size 1 milyon 267 bin lira ödeyecek. 1 milyon 267 bin lira. Pazartesi günü ödeyecek. Ve bunun sadece 37.500 lirası bankanın ödeyeceği yasal faiz. 229 bin lirası kur garantili TL mevduat hesabı kanunuyla ilgili hazinenin size ödeyeceği para. Zengine ödeyeceği para 229 bin lira. Hazine bunu nereden alacak?
Bu benzinliklerde kuyruklar niye var zannediyorsunuz? 6 ay önce 7-8 lira olan mazot şimdi 20 lira. İşte bu 20 lira onun için oldu. Zengine kur korumalı TL mevduat garantisinden dolayı 1 milyon için 229 bini ödemenin yolu çiftçinin, esnafın, vatandaşın kullandığı, balıkçının kullandığı, otobüsçünün kullandığı mazotu, benzini 3 kat arttırmak oldu. Bedeli bu oldu. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Oldu canım. Şu anda 3 aylık faiz bankalarda %125, kur korumalı mevduatla birlikte yıllık bileşen faiz %144. Erdoğan %144. Milletin sırtında faiz var. Bankalarda hangi tüketici %25'ten 26'dan aşağı para alabiliyor? Yıllık %19'dan aldığın faizi, faiz sebep enflasyon sonuç diye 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 milletle dalga geçer gibi yıllık %144'e çıkaran bir Erdoğan'la da karşı karşıyayız.
Anca Türkiye'de olur diyeceğimiz haberlere bir örnek daha verelim sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan yılın hekimi diye bir ödül vermişti 14 Mart Tıp Bayramı'nda. O hekim ortalarda yok. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki 14 Mart Tıp Bayramı etkinliğinde Adana'dan yılın hekimi ödülünü verdiği Adana'da görevli Doktor Alim Çökük'ün bir yıldır nöbet tutmadığı ve hasta bakmadığı ortaya çıktı. Cumhuriyet Gazetesi'nden Sarp Sağkal'ın haberine göre Çökük'ün neredeyse bir yıldır hiç hasta bakmadığı, hastane başhekim yardımcısı tarafından açılan kayıtlarla hasta bakmış gibi gösterildiği öğrenildi. Acil tıp uzmanı olarak görev yapan Çökük'ün isminin 2021 Şubat'tan bu yana servisin nöbet tutanaklarında da yer almadığı görüldü. Evet, ortalarda olmayan bir hekim, nöbet tutmayan, görevini yapmayan bir hekim Cumhurbaşkanı tarafından Adana'da yılın hekimi diye ödüllendiriliyor. Dedik ya, anca Türkiye'de rastlayacağımız türden haberler ne yazık ki bunlardan biriydi sevgili seyirciler. Evet, çevreye de, çevredeki canlılara da, doğal yaşama da ülkede, Türkiye'de zarar verilmeye devam ediliyor ne yazık ki. Bir örnek daha. Muğla'nın Bodrum ilçesi Gündoğan mahallesindeki Küçükbük mevkiinde bir inşaat firması tarafından yapılan konut projesinde çıkan hafriyat kamyonlarla denize dökülürken görüntülendi. Koyun Akdeniz foklarının yaşam alanı olduğu da öğrenildi. İleri Haber'in aktardığına göre Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi Güney Şirin daha önce yan tarafta BESA İnşaat tarafından yapılan dolgu mahkeme kararına rağmen kaldırılmadığı için bu inşaat şirketi de bundan cesaret alıp bugün denize dolgu yapmaktadır dedi.
Doğaya da canlılara da ne yazık ki hiçbir saygı gösterilmiyor yaşam alanlarına sevgili seyirciler. Tam tersine yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Normalde bu kadar rahat hareket edememeleri gerekiyor. Eğer birileri, yetkililer gerçekten bu anlamda kararlılıkla müdahale etmiş olsalar, ama belli ki bir yerlerden korumaları var. Belli ki bir yerlerden dokunulmazlıkları var ki bu kadar göstere göstere hareket edebiliyorlar. Evet, savaş demek ölüm demek. Evet, 3 haftadır devam eden savaş, 3 haftadır devam eden Rusya'nın Ukrayna işgali. Bilanço ne yazık ki her geçen gün ağırlaşıyor. Birleşmiş Milletler'in son verisi. Ukrayna'da en az 780 sivil öldü. 3 milyon 169 bin 897 mülteci komşu ülkelere geçti. Gerçekten korkunç bir yıkım, korkunç bir rapor ve bu sadece 3 haftada olan ne yazık ki devam ediyor can kayıpları ve devam ediyor yerinden yurdundan olan insanların göçü sevgili seyirciler. O yüzden söylenir ya, savaşın ne yazık ki bir kazananı hiçbir zaman olmuyor, olamıyor. Ama kaybedeni hep masumlar ve ne yazık ki milyonlar oluyor. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz. Haftayı da böylece sizlerle birlikte kapatmış oluyoruz. Pazartesi günü Türkiye saatiyle sabah 9'da yine bu ekranlarda buluşmak ümidiyle iyi hafta sonları. Hoşça kalın.